Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Erzurum Aziziye ilçesinde Bingöze Mahallesi'ni ziyaret ettik. Muhtarımız Mehmet Hanifi Kök ile röportaj yapacağız. E, muhtarın birinci dönem seçilen dinamik muhtarlardan.
Evet. Evet. Evet.
Evet. E, efendim, birinci dönem seçildiniz. E, gördüğüm kadarıyla mahallenin içerisine girdik. Çamur içerisinde.
Tabii sokaklar çamur yani burada.
Çamur. Ya hizmet alamadınız mı efendim?
Yok, hizmet alamadık. Ya yapacağız, yapacağız diyorlar yani bana da öyle bir ses yok da hala.
Hem ilçeye hem Büyükşehir Belediyesi'ne müracaat ettiniz mi efendim?
Ettik.
Ee, Muhammed Cevdet Orhan Başkanımız ne söyledi efendim?
O böyle dedi, yapacağız dedi. Geldi burada çay, tabii geldi buraya kadar.
Buraya kadar da geldi değil mi efendim?
Kışın burada cılıdımız var bizim. Kulüp var köyde.
Evet, Cirit var.
Cılıt kulübü kurmuşlar.
Evet, bu ovada değil mi?
Evet, bizim burada bir at, he, atlı, atlı, yani atlı spor kulübü var.
Uğur Bey, şu ovayı gösterelim güzel. Sayın izleyiciler, ciritlerin yapıldığı Ovacık, Ovacık bölgesi olarak adlandırılan bölgeyi görüyorsunuz.
He.
Sarı çiçeklerle süslenmiş.
Evet. Evet.
Bu Erzurum'un havası sert, insanı mert, ovası da sarı çiçek yaylası.
Ha.
Doğru mu efendim?
Aynen öyle.
Onu da belirtelim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ancak işte bu dadaşlara, mert insanlara ne yapılmamış? Daha sokaktan kurt hizmet yapılmamış.
Hizmet yapılmamış. Yapılmamış.
Çamurdan kurtarılmamış.
Evet, doğrudur.
Az sonra çamur içerisinde de sokağı da göstereceğiz sayın izleyiciler.
Doğrudur. Doğrudur. Evet.
Onu da belirtelim.
Evet, doğrudur.
Göz, görebiliyor musun sokağı buradan? Evet. Görüyor musun? Sokaklar gördüğünüz gibi toprak sayın izleyiciler. Yani mucurlanmamış, daha ham toprak.
Ya yağmur yağdığı zaman da gezilmez yani.
Ancak çizmeden gezeriz.
Ha, çizmayla, çizmayla, çizmayla gezilmez.
Çizmeden başka başka gezilmez sayın izleyiciler. Altyapısı yapıldı mı efendim?
Altyapısı yapıldı.
Yapıldı. Senin dönemde mi yapıldı, daha önceden mi?
Daha önceden yapıldı.
Daha önceden yapıldı. Şimdi iki bin on dört otuz Mart'ta muhtar seçildin.
Evet.
Hiç hizmet aldın mı mahalleye efendim?
Hizmet bile aldık yani. Burada bir takım e, köyümüzün hayvanlarına, kurun yaylalara, dağlara atmak için bunları aldık.
Evet. Evet.
Bir takımını imkanlarımızla aldık. Bir takımını onlar verdiler.
Evet.
Ondan sonra köy, he, köyümüzün camısının tarihi eser olduğu için çok eski, bin üç yüz birkaçlarda, otuz yedilerde çok eski yapıldığı için onu da sökemiyoruz, yapamıyoruz.
Büyükşehir mi verdi? Kaç yılında yapılmış? bin üç yüz otuz yedi'de bir tane daha gördüm. Evet.
Yalnız ben müracaat ettim iki senedir. Üstünün e, sacını alabildim.
En azından tadilat yapılsın diye. Değil mi efendim?
He, tali, he, tali,
Yani Türkiye'deki cami değil, şimdi Türkiye'deki tarihi camiler de işte bütün insanların görüp e, görmesini, ziyaret etmesini istiyoruz.
he, evet,
Tabi bin üç yüz otuz yedi yıllarında işte Ovacık Söğütlü'de de bin üç yüz otuz yedi'de yapılmış.
he, evet, aynı.
Burada da bu köyler aynı zamanda buraya yerleşmiş sayın izleyiciler. Çünkü önü ovası, suyu bol, çayırı bol, insanı güzel, misafirperver.
Evet, aynen öyle.
Ancak işte gördüğünüz gibi biz amacımız ne? Mahalleye dönüşen köyler sadece kağıt üstünde ne olmasın? Mahalle olmasın.
Evet, aynen öyle.
Merkez mahallelere hangi hizmetler yapılıyorsa buralarda yapılsın. Türkiye'nin en eski camisi Erzincan'ın Kemaliye ilçesinde Kışlacık köyünde Melik Ahmet Paşa Camii bin beş yılında yapılmış sayın izleyiciler.
Burası da çok eski yani, çok eski tarih yani.
Evet. Evet. Ee, ondan sonra Tokat'ın Erbaa ilçesinde Silahtar Ömer Paşa Akça Mahallesi'nde yapılmış. Orası köydü e, sayın izleyiciler. E, Silahtar Ömer Paşa Camii. Orası da bin seksen iki yılında yapılmış tarihi cami. bin üç yüzlü yıllarda çok yapılan cami var sayın izleyiciler. Ben işte binli yıllarda yapılan camilerden bahsetmek istiyorum.
Evet, evet, evet.
E, mesela Hırka Camii de bin iki yüz on iki yılında yapılmış Tokat'ın Tavas ilçesinde. Duvarının kalınlığı bir metre doksan dört santim sayın izleyiciler. Kale gibi yapılmış. İçerisi on altıya on altı genişliğinde. Ee, çok güzel mermer işlemesi var. O çağda ne kadar güzel işlemişler mermeri. Anlatamam. Mutlak gidip görmenizi tavsiye ediyorum Hırka Camisi'ni. Onu da belirtelim.
Bizim
Evet, köy konağı muhtarlık odası var muhtarım.
yok, köy konağımız yapılmadı daha hele.
Evet.
Kendi imkanlarımızdan bir dernek yapmıştık.
Evet.
Konak yüz kişi alıyor.
Dernek yaptınız.
Onda e, sağ olsun başkanımız geldi diyordu orayı saracağım işte böyle yapacağım. İşte yanlarını yaptıracağım, ben ne edeceğim.
Evet.
Hele bir ses yok.
Köy halklarının katkılarıyla dernek değil mi efendim?
He, he bizim kendi...
Kaç üyesi var?
Nerenin yani?
Derneğin.
Şöyle böyle yüz kişi alır yani.
Evet.
Lavabası var, ondan sonra mutfağı var.
Anladım. Köy nüfusu ne kadar?
He.
Kaç hane muhtarım?
Nüfusu yirmi dört tane falan, yirmi dört yirmi beş tane.
yirmi dört hane.
He.
Nüfus ne kadar?
Yazın geliyor işte, nüfus da yüz yirmi beşi falan buluyor.
Evet. Evet, yani o küçük ölçekli bir köydü, mahalle oldu sayın izleyiciler ama çok güzel bir yerde.
yüz yirmi beşi buluyor. He, mahalle oldu he.
Yani şu evin e, penceresinden ayağa baktığında ovaya her yer sarı çiçek.
Aynen, aynen.
Çayır bol, hayvanlar otluyor, kuşlar e, uçuşuyor, e, cıvıl cıvıl e, ötüyorlar.
Evet, aynen. Evet.
İnsan burada bir mutlu oluyor. Bir tek sadece buranın hizmeti eksik. E, ana grup yolunun bir sıcak asfalt yapılmasını istiyoruz.
Hizmet eksik. İstiyoruz.
Onu da belirtelim. E, hem dar, mutlak genişletilmeli. İşte geçen, geçen,
Geniş, hem, hem geniş metre hem de köprülerin daha biraz daha geniş olması ve e, suların şeylerinin yerlerinin koyulması için asfalta girmesin.
evet işte köprüler de genişletilmeli, evet. Arıkları. Evet.
Girdiği zaman da bozuyor.
Yani su bol, mutlak su boz girdiği zaman asfalta bozuyor. Suların, e, sulara bir beton kanal yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Yolun kenarındaki bölümlere sayın izleyiciler.
Evet, evet. Ha, yolun kenarındaki. Ha, aynen öyle.
Onu değil mi? Çocuk parkı yaptırdım efendim.
Nasıl?
Çocuk parkı.
Çocuk parkının da dilekçesini verdim. Daha hele gelip yapmadılar.
Daha yapılmadı yani. Evet.
Ben.
Muhammed e, Cevdet Orhan Başkanımız birçok, yani yüzde seksen mahalleye dönüşen köye, altmış dokuz e, köy var.
Evet.
üç tane de merkez mahallesi, yetmiş iki tane mahallesi var.
Evet.
Tabi başkanımızın işi zor sayın izleyiciler. Palandöken'in mesela e, yirmi iki köyü var. Az onlarınki.
Az olduğu için bizim çok.
Ama bunlar e, en fazla mahalleye dönüşen köyü Aziziye'nin var. Onu da belirtelim.
Evet.
Ben yine de başkanımız kısıtlı imkanlarla mahalleye dönüşen köylere çok güzel hizmetler yaptığını gördüm. Her mahalleye dönüşen köye yüzde seksen, yüzde doksanına taziye evi yapmış. İçerisinin döşemesini çok harika yapmış. Bu muhtarımın kendi şahsına ait oda. Burada misafir odası kültürü var. Her vatandaşın muhtar olmasına gerek yok. Bir misafir odası var.
Evet. Kendim odam var.
Ya bir vatandaş misafir geldiğinde banyosu, V C'si, mutfağı, her neyse işte televizyonu dahi var. Uğur Bey gösterelim. Muhtarımı da tebrik etmek istiyorum. Güzel bir ne yapmış misafir.
Bura benim kendi şahsi yerim yani.
Evet, şahsi diyor, söylüyorum zaten.
Kendi.
Şahsi oluşturduğunuzu belirtiyoruz arkadaşlar. Onu da belirtelim. Evet muhtarım, emekli misiniz efendim?
Yok.
E, muhtarların sosyal güvenlik primleri devlet yatırsın dedik ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sağ olsun gördüğünüz gibi ne yaptı?
Evet. Sağ olsun, var olsun. Allah Allah başımızdan eksik etmesin onu.
E, muhtarlarımız sosyal güvenlik primi kapsamına alındı. Aynı zamanda işte biz e, sokakları da yolları da bu şekilde ne yapıyoruz? Tüm dünyaya duyuruyoruz. Yani amacımız hizmetin yapılması sayın izleyiciler.
Evet, aynen öyle. Evet.
Tabii yapılan hizmetlerde ne yapıyoruz?
Evet.
Örnek veriyoruz. Mesela Büyükşehir Belediye, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen birçok yerde gördük ki grup yolunu sıcak asfalt yapmış.
Evet, yap, burada yapacak.
Değil mi efendim? Bura, buranın da yapılmasını istiyoruz.
Burayı da yapacak. Söz verdi. Söz verdi. Ha, söz verdi.
Evet.
Kendi söz verdi.
Evet.
Orayı da dedi sıcak asfalt yapacağım.
Mutlak yapar.
Yapacağım.
Söz verdiyse Mehmet Başkan'a güveniyoruz.
Yapacağım. Evet, biz de öyle diyoruz.
Evet. Başka ekleyeceğiniz konu var mı?
Ondan sonra bizim bir de bir göletimiz var. Göletimizin de işte bu anda haritası her şeyi bitti. Bir kaldı son taşı göletimizin bu derede.
Evet.
Hem alabalık olur hem de büyük bir gölet olacak.
Evet. Evet. Evet.
Kuzulu köyü de var. Bizim burası da var. Ondan sonra bunları da tabii bekliyoruz bu hizmetleri. Tekrar bir de en önemli olan bizim camımızın geri bu tadilatlerinin yapılması.
Tadilat yapılmalı. Onu da çekeceğiz şimdi. Tarihi bir cami sayın izleyiciler.
Ha, yapacağız.
Onu da belirtelim.
Bunun camının bu şeyleri yapılması yani.
Mutlaka tadilatını istiyoruz caminin.
Ha, onu bir çekeceğiz.
Doğru mu efendim?
Evet.
Eski bir cami çünkü bin üç yüz otuz yedi yıllarında yapılmış sayın izleyiciler.
Evet. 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 Bu camının yani bir güzel şekilde bir tadilat yapılmasını arz ediyoruz başkanımıza.
E, tadilat yapılmasını istiyoruz. Evet. Sayın izleyiciler, işte siz de izlediğiniz gibi Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi halkın temsilci olarak seçtiği muhtarlar vasıtasıyla bugün de Erzurum Aziziye ilçesi Bingöze Mahallesi muhtarımız Mehmet Hanifi Kök ile röportaj yaptık.
Evet. Evet.
Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için ve desteklediği için teşekkür ediyoruz.
Evet.
İnşallah bu sokaklar çamurdan kurtarılır diyoruz.
Sağ olun, var olun. Siz de sağ olun. Buraya kadar geldiğinizden de çok sağ olun, var olun. Teşekkür ederiz. Biz yani hizmeti isteriz yani köyümüze bir çivi çakandan Allah razı olsun.
Evet.
Bir kişi gelse bir lokma ekmeğimizi yese biz memnun oluruz yani.
Bundan başka söze gerek yok sayın izleyiciler.
Heh, heh.
Teşekkür ederiz muhtarım.
Evet.